Herkese merhaba. Bu videoda Steam hesabına nasıl telefon numarası ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Steam'i açıyoruz. Daha sonra sağ üst tarafta kullanıcı adımıza tıklıyoruz. Açılan menüden hesap detaylarına giriyoruz. Hesap detayları ekranında bir telefon numarası ekle butonuna tıklıyoruz. Alan kodunu seçtikten sonra telefon numaramızı giriyoruz ve ileri butonuna tıklıyoruz. İşleme devam edebilmek için Steam hesabımızın bağlı olduğu e-posta adresine gelen e-postayı açıyoruz. E-posta içerisindeki telefon numarası ekle butonuna tıklıyoruz. E-posta onaylandığında Steam'e dönüyoruz ve ileri butonuna tıklıyoruz. Bu aşamada telefon numarasına gelen mesajdaki onay kodunu ilgili alana giriyoruz ve ileri butonuna tıklıyoruz. Son olarak tamam butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Steam hesabına telefon numaramızı bağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.